Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna baş, basmayı unutmayın. Çünkü destekleriniz çok önemli bizler için. Bunları unutmayın. Teşekkür ediyorum tekrar. Bugün sürprizlerle doluyuz arkadaşlar. Ee, kümesimize kazandırmak istediğimiz ee, ırklar için yumurtalar sipariş etmiştim. Bunları daha önceden de bahsetmiştim. Bugün onlardan iki tanesi geldi. Ee, diğer kalanları da yarın geliyor inşallah. Ee, bugün onları anlatacağım size. Onlara geçmeden önce paketlerimiz geldi burada. Şöyle bir açıp beraberce bir bakalım ne gelmiş ne gitmiş. Onların resimlerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, son durumlarımız, e, civcivlerimiz yine dışarıda. Şöyle e, oğlum onları al istiyorsan. Evet. Şurada seramalarımız burada arkadaşlar. Güneşleniyorlar. Bakın gayet tatlı ve güzel bir şekilde. Evet. Cüce koşin ve serama yarkalarımız bunlar. Onlar da buradalar. Artık güneşin tadını çıkarıyorlar. Kapıyı açtığımız zaman kendileri çıktılar bugün. Biraz duruyorlar. Ee, fazla da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu tip yarkaları fazla güneşin altında bırakmayın. Civcivler otomatikmen kendileri içeri girmek isteyeceklerdir. Bu tip durumlarda da onlara engel olmayın. Bırakın içeri gitsinler. Yani siz belki hani gözümüzün önünde olsun diyerekten hoşunuza gidebilir. Ama o zaman da fazla güneşin altında durdukları zaman güneş çarpar hayvanlarınızı. Ee, onlar kendileri kendilerini ayarlarlar arkadaşlar. Kümese yakın bir yerlerde bahçenize çıkarın. Çıkardığınız zaman e, girmek istedikleri zaman tekrardan kümese girsinler. Hiç şey yapmayın yani. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Yatanlar, güneşlenenler. <laughs> Şöyle buyurun. Evet. Mülayim biraz önce dışarıdaydı. Ee, onu e, içeri koydum arkadaşlar. Mülayim'i bir tek bu seramalarla beraber çıkarıyorum. Çünkü küçük enişteye kafa tutamıyor. Ee, onu içeri koyduktan sonra şöyle e, mühendis ve mühendis bey ve e, ekibini dışarı çıkardık. E, mühendisle ekibi zarif, nazik olduğu için e, küçük enişte de buna bir şey yapmıyor ama mülayim bunlara saldırıyor arkadaşlar. Bu tarafta Şencan ve ekibi var. Ee, onlara da mülayim saldırıyor. O yüzden mülayim mülayim diyorduk ama arkadaşlar mülayimden çıktı. Onun mülayim diye bir tek küçük enişteye karşıymış. Bunlar da buradalar. Evet, paketlerimiz burada. Şimdi onları açacağız arkadaşlar. Onları sizlerle paylaşacağım. Keklik yumurtalarını bekliyorduk. Onlar yarın gelecek arkadaşlar. Ve yarın e, çok e, Büyük bir paket daha gelecek bize inşallah. Ee, o gelen paketimizde arkadaşlar e, Türkiye'den geliyor onlar. Onları da yarın sürpriz olsun sizlere. Ee, inşallah onları da sizlerle paylaşacağım. Japonezlerimiz burada. Onlar da gayet iyiler. Evet, cüce koşinlerimizi içeri koyduk arkadaşlar. Onlar da iyiler. Evet, şöyle açmayayım, hiç gerek yok. Kekliklerimiz buradalar. Bizim kınalı kekliklerimiz. Onlar da maşallah, birer maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bugünlerde bunların da yumurtlamasını bekliyorum ama bunu da söyleyeyim, ne yalan söyleyeyim yani. Evet, porselen kızımız burada yatıyor. Keyfi yerinde. İyi, çok şükür. Blue Seramamızda gelecek keklik yumurtalarını bekliyor arkadaşlar. Durumlarımız iyi çok şükür. Evet, şöyle dışarıya çıkalım. Yavaş yavaş bugün gelen kutularımıza gidelim. Neler gelmiş onları sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Kızım, ne yapıyorsun sen bakayım? He? Ne yapıyorsun sen? Evet. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar. Sen öbür tarafa geç oğlum, şöyle karşıdan al. Arkamızda civcivler falan var. Şimdi arkadaşlar, kümesimizde olmayan iki tane ırk yumurtası sipariş ettik. Bu birincisi kimden gelmiş? Ee, Manfred Stefan. Stefan bir Alman bir arkadaşımız. Ondan çok güzel bilezikli Ayam Serama aldım arkadaşlar. Malezya Ayam Serama yumurtalarından aldım. Ee, yirmi tane sipariş verdim kendisine. Evet. Bayağı bir sarmış. Pakette ilk defa açıyoruz. Yani hediye kutusu açar gibi. Gazetelere güzelce sarmış. Manfred bantlamış. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizdeki seramalar Europeische Serama. Bunlara Amerikan Serama da deniliyor. Ee, onlardan. Ee, ben seramalara karşı benim e, ayrı bir ilgim var. Ee, ben de gerçekten kümeslerimde olmasını istediğim e, Ayam Serama ırkını e, yumurtalarını aldım. Onları da şöyle paylaşalım. Evet, bu şekilde bir küçük yumurtalar. Bunlar inşallah arkadaşlar e, çıkar. İnşallah verim alırız.
Bunların anaçları da kümesimizde olsunlar. Yani e, çok beğendiğim bir ırk. E, bu e, şöyle yapalım ya da ben sizlere arkadaşlar şimdi e, bu aldığım yumurtaların anaç grubunun resimleriyle baş başa bırakayım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. E, resimlerde gördüğünüz gibi bunlar orijinal Ayam Serama. E, bilezikliler e, arkadaşımız gerçekten e, ben seceresini de kontrol ettim. E, temiz e, hayvanlar bakıyor. E, o yüzden tercihim bu yönde oldu. yirmi tane bu yumurtalardan aldık arkadaşlar. İnşallah dualarınızı bekliyorum. İnşallah bunlardan bir çıkım alırız. E, kümesime katmak istediğim bir ırk da bunlar. E, gerçekten de seviyorum. Ümit ediyorum ki sizler de beğeneceksiniz ve seveceksiniz. Şimdi e, ikinci ırkımız, bir ırk daha aldık arkadaşlar. Bu ırkımız da Showgirls arkadaşlar. Showgirls e, bunlar Habeş, kel boyunlu Habeş arkadaşlar. Yani Habeş'in cüce versiyonu ve kel boyunlusu. Böyle söyleyeyim size. E, on beş tane de bundan sipariş verdim. Bunları da gene Diana diye bir bayan, o besliyordu. Kendisinden istedim. O da bir Alman bayan. Kendisinin de seceresi falan her şeyi temiz. Hepsini kontrol ettim. Araştırdım. Hatta e, bunlardan e, geçtiğimiz hafta Fatih'e de gönderdim ben. Mühendisin çiftliğine selam olsun buradan. E, kendisine de on beş tane gönderdim. O zaman aslında daha fazla istemiştik. Hem kendime hem Fatih'e. Fakat elinde yeterli yumurta olmadığı için e, benimkiler yeni geldi arkadaşlar. E, çünkü ben bu e, Habeş ırklarını daha önceden besliyordum. Ama kel boyunlu beslemiyordum. E, cüce versiyonlu Habeş ırklarım vardı arkadaşlar. E, bunların da yumurtaları bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Evet, bunu da fotoğraflarını yükledim arkadaşlar. Şimdi e, almış olduğumuz bu yumurtaların da anaç gruplarının fotoğraflarıyla sizi baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, Cüce Habeş ve kel boyunlu cüce Habeşler de bunlardı. Ee, bunlardan on beş tane aldık. Ayam Seramalardan yirmi tane yumurta aldık. Bunlar benim Ayam Seramalardan <laughs> daha ufak yumurtluyorlarmış arkadaşlar. Ya benim Seramalarımınki biraz daha iri. Bunlar küçük. İnşallah çıkar yani, bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Aynı bıldırcın yumurtası gibi arkadaşlar bunlar. Benimkiler de bıldırcınlardan hafif büyük. Yani benim Seramaların yumurtası. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, yarın arkadaşlar paket bekliyorum. Ee, yarın keklik yumurtalarımız gelecek. Ben onu aslında bugün bekliyordum. Gelmedi. Ee, keklik yumurtalarımızı gurkun altına yatıracağız. Onlar geldikten sonra. Yarın onları paylaşacağım sizlerle. Yarın yine e, bir kargo daha geliyor arkadaşlar. E, videonun başında da söylemiştim. O çok büyük bir paket. Onda ne geliyor? yirmi, kırk, altmış, yetmiş iki. yetmiş iki tane de yumurta ondan geliyor arkadaşlar. dört ayrı ırk. Bunların üç tane ırkı kümesimde hiç yok. Bir tane ırkının da e, başka rengi var. E, on iki tane yumurtanın. Onun da e, başka renkleri geliyor. Bunlar artık sürpriz olsun. Yarın önce bir keklik yumurtalarımız gelsin arkadaşlar. Onları bir yatıralım. Bu yumurtaları ben dinlenmeye alıyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde, çünkü yoldan geldi. Kargoyla zaten makineye konmaz. Diğer yumurtaların hepsi beraber. Hepsi bir bir yükleme yapacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bu yaptıklarımızın hepsi sizler için. Yani e, ben hobiciyim. Hala da hobiciyim. Hala da bir ticaret yapmıyorum. Ama bu işin sonu bizi e, profesyonelliğe doğru itiyor. Çünkü şimdi iki ay sonra kümesimizi yapacağız biliyorsunuz. Kümeslerimizi yaptığımızda içine koyacağımız anaç gruplarını şimdiden ayarlamaya başladım. Yani bunu bu şekilde direkt anaç grubu alacağıma kendim makinede çıkartıp kendim civcivlere büyütüp o şekilde bir şey yapmak istiyorum. İnşallah bunda muvaffak oluruz sizlerin de dualarıyla. Bunların tamamı sizler için. Ama tabii ilerleyen zamanlarda elimizde olan fazlalık hayvanlarımızı burada da biz de mecburen satacağız, hediye edeceğiz. Artık bir şeyler yapacağız yani. Ee, keşke Türkiye'de olsaydık da daha farklı imkanlarla e, yapsaydık bunları. E, ama inanın dediğim gibi bunların hepsi sizler için. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.